Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Mersin Silifke'den seslenmekteyiz. Uzman Panjur firmasının konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Ramazan Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Ramazan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim, çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Ramazan Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ramazan Dere kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ramazan Dere, Silifke'nin Uşakpınar'ında doğmuş, büyümüş ve 2000 yılında bu sektöre dahil olmuş bir kişidir.
Hı hı. Evet.
2003 yılından 2011 yılına kadar başka iş yerlerde çalıştık. Kendi iş yerimizi kurduk. 2010 geliştirdik.
Oralarda kendinizi geliştirdikten sonra. Hı hı.
Çekirdekten yetişmeyiz.
Evet.
2011'den bu tarafa da gayet başarılı ve her yıl daha farklı kendini geliştiren bir firma olduk. Firma olmaya da gayret gösteriyoruz.
Evet.
Kendimizi bu konuda geliştirdik.
Burada da işletme sahibi olarak hizmetlerinize yine devam ediyorsunuz.
Burada da evet. Burada da işletme sahibi olarak Silifke'de kendimizi kanıtlamış, ispat etmiş bir firmayız. Bu konuda iddialıyız.
Evet.
Rakiplerimize buradan duyurulur.
Evet. Uzman Panjur hakkında verilen hizmetleri biraz daha açalım. Gelen talepler doğrultusunda sunulan hizmetler nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Biz uzman panjur olarak 2011'de ilk bu sektöre başladığımızda daha küçük bir mekanda başladık. Yavaş yavaş, adım adım büyümeyi kendimize hedef koyduk.
Hı hı. Evet.
Biz cam balkon ve panjur olarak başladık. Alüminyum korkuluk yapıyoruz.
Hı hı.
Kendimizi bu konularda sürekli geliştirdik. Daha küçük işler yaparken şu an daha büyük projelerde adımızdan söz ettirir olduk.
Evet.
Sürekli yeniliğe açık bir firmayız. Yenilikleri araştırıyoruz. Bunu gerek internet ortamında, gerek videolarla, gerek fuarlar olarak gidip takip ediyoruz ve Silifkeli hemşehrilerimize daha bir kaliteli hizmet verebilmek için
En iyi hizmeti sunmak için bütün gücünüzle burada çaba sarf ediyorsunuz.
kendimizi, evet.
Efendim, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Ramazan Bey?
Bizim olmazsa olmazımız sağlamlık ve kaliteden asla ödün vermemek.
Hı hı.
Müşterimize yaptığımız işler sonrasında da servis imkanı sağlamak, servis vermek, yaptığımız işin arkasında durmak.
Evet.
Kaliteli bir iş yapıyoruz. Ekibimiz kaliteli. Yani güven, bunlar önde gelen faktörler bizim için.
Değil mi? Taahhütlerin yerine getirilmesi, bunların hepsi çok önemli detaylar.
Tabii. Biz yani her insanın hatası mutlaka olur. Biz elimizden geldiğince günü gününe, söz verdiğimiz günde, söz verdiğimiz saatte müşterimizle hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii yerine göre de aksaklıklarımız oluyor ama bunları da telafi edip dört dörtlük hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Burada sadece panjur işi değil, siz bunun yanında da yine inşaat çalışmalarınız da yine var. Halihazırda şu an yapıldığı ve satış aşamasında 3 tane villanız var.
Evet.
İsterseniz biraz da bunlardan söz edelim.
Biz 2015 yılın sonunda Villa Deniz adı altıyla yapsat işi yapmaya başladık. Küçük de olsa bir müteahhitlik işi yapmaya başladık bu sektörün dışında.
Hı hı.
Şu an 8 ay gibi kısa sürede bu işimizi bitirdik. Satışa hazır konuma getirdik.
Hı hı.
Şu an müşterilerimizi bekliyoruz bu konuda.
Evet.
Bunun dışında tabii sadece perakende değil, toplu blok işlerde de, yani müteahhitlik işlerinde de vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Müteahhitlerimize hizmet veriyoruz. Bu konularda da çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok işletme bulunmakta.
Evet.
Neden özellikle insanlar uzman panjuru tercih etmeliler? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir?
Bizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik geçmişe yönelik 16-17 yıllık, yani 2017'ne geçtiğimizden beri 17 yıllık bir tecrübemizin olması,
Hı hı.
zamanında hizmet vermemiz, yani müşteri bizi aradığında hemen karşılık vermemiz, bize ulaşamadığında da anında geri dönüş yapmamız, yaptığımız işin arkasında durmamız müşterilerimizi bize çekiyor.
Evet. Efendim önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz genç bir girişimci olarak? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Önümüzdeki yıllarda iş yerimizi daha da büyütmek, çalışan sayımızı arttırmak, aynı zamanda inşaat sektöründe de adımlarımızı yerine ve zamanına göre ileriye atmak.
Evet. Bir projeniz daha var. Denize çok yakın bir mesafede, oraya da büyük bir
Evet. Villa inşaatımız olacak.
villa inşaatınız olacak.
Yine Silifke içinde projelerimiz var. Şu an onların hakkında çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Yer tespitlerimiz zamanına göre ayarlamaya çalışıyoruz şu an.
Evet efendim, bu yolda size başarılar dilerken son olarak ekran başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz varsa alabilir miyiz Ramazan Bey?
Ekran başındaki Müşterilerimize, hemşerilerimize uzman panjura geldiklerinde yanılmayacaklarını bilmelerini isterim.
Evet, son derece kaliteli, güvenilir bir hizmet alacaklarını.
Uzman Panjur yaptığı bütün işlerde 4 yıl garanti vererek bu konuda kendini ispatlamış bir firmadır.
Evet.
Silifke'de 4 yıl garanti olarak çalışan tek firmayız. İşimizi mutlaka eksiği olacaktır. Biz bu eksiğimizi 3 ila 5 gün arasında gidip telafi ediyoruz. Bu da ayrı bir bizim için avantaj.
Evet.
Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, tabii ki bölgede sizi, bölge halkı sizi çok iyi tanıyor, biliyor uzman panjur olarak. Biz sizleri tanımayan izleyicilerimizi uzman panjura davet etmiş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Ramazan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Mersin Silifke'den ve sektörün en iyisi uzman panjurdan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.